Sevgili dostlar, herkese sağlıklı, afiyetli günler diliyorum. Yine terastaki bahçemizdeyiz. Şöyle limonlarımızın durumunu ziyaret ediyoruz. Bugün yirmi bir Eylül yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir. Yani limonlarımızın tutup tutmadığına şöyle bir göz atıyoruz. Bakın sevgili dostlar. Şöyle, şöyle limonlarımız var burada. Çiçek tutmaya çalışıyor. Bana soru soran sevgili, yorum yapan sevgili e, dostlarımıza, müşterilerimize, öğrenmek isteyenlere, hobicilere buradan canlı olarak göstermek istiyorum. Hani çiçek neden dökülür? Sebeplerinden birisi de tozlaşma olamadığı için dökülür. Yani en büyük sebebi bu, tozlaşma olamadığı için. Bakın burada arılar geziyor. Biri gelip biri gidiyor arıların. Bu arılar buradan kalkıp bir başka çiçeğe konuyorlar. Bakın şöyle bir başka fidanımıza geçelim. Bakın buraya gelmiş arı. Hem bal alıyor, hani hem de bizim çiçeklerimizi aşılıyor, meyveye dönüşüyor, dönüştürüyor. Yazın mutlaka saksılarımız açık havada olması gerekir. Arıların kolayca konabileceği bir yerde olması gerekir ki meyveyi çok versin. Kışın bu aylardan sonra biraz daha ileride, yani su çekildiği zaman da saksı topraklarımızı <laughs> saksılarımızı büyütebiliriz. Saksı topraklarımızı daha e, gübreli hale getirebiliriz. Gübrelerini fazla koyarız ki kışa güçlü girsin. Donlardan, soğuklardan etkilenmesin ve güçlü girsin. Bahara çiçek açacağı zaman böyle güçlü anne olabilsin ve çiçeklerini meyveye dönüştürebilsin diye e, bahardan önce on ikinci aydan sonra o aylarda, yani e, çiçek suylarının durduğu, yani büyümenin durduğu zamanlarda meyvelerimize gübre verelim. Gerçek saksı, gerek saksıda olsun, gerek bahçemizdekiler olsun. Bahçemizdekilere Bahçemizdeki fidanlarımız hangisi olursa olsun meyvelerimiz kışa soğuk girmesin diye kış soğukları başlamadan önce birer araba, el arabası hayvan gübresi, ahır gübresi verelim. Ahır gübresi olmadan hiçbir şey olmuyor maalesef. Diğer gübreleri de kullanırız ama ahır gübresi çok önemli. Kökünü, meyvelerin kökünü sıcak tutar. Bahara güçlü çıkarlar ve şikayetçi olduğumuz o çiçekler dökülmez, yerinde durur. E, bugünkü konumuz, bugünkü konumuz bu çiçekler neden dökülüyor diye sorulara cevaplardı. En büyük sorun e, çiçeklerin tozlanamaması, arıların çiçeklerimize ulaşamaması, saksılarımızın oksijen alamaması, içeride kalması. Dışarıda da büyük tehlikeler var ama e, saksıların en büyük sorunu bu. Dışarıdaki tehlikeler, çiçekler bazen erken açar, hava şartlarına göre hava bir soğur çiçekleri yakar döker. Mesela benim bu sene erik çiçekleri çok erken açtı. Hava böyle birden ısındı. Ama sonunda gecenin bir saatinde şöyle bir saatten olsa çiçeklerin anasını ağlatıyor. Yani böyle kırav oluyor, bilmem ne oluyor. Maalesef biz anlamadan acaba bu çiçekler niye döküldü diyoruz ama tabii ki onun bir sebepleri vardı. Gece biz uyurken hava birden soğumuştur, çiçekleri yakmıştır. E, hava şartlarına göre bazen bahar erken gelir gibi oluyor ama sonunda peşinden soğuklar başlıyor. Açan çiçeklerimizi e, kurutabiliyor. E, e, şeklini bozabiliyor. Biraz anlatma özürlülüğüm var ama herkesten özür diliyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Şu an bahçemizde arılar bol miktarda geziyor. Yani şu an da bol miktarda geziyor. Yedi veren limonlarımız tekrar çiçeğe dönüşüyor. Bu yüzden arılar geziyor. Bakın bunlar öyle bir sıcaklara maruz kaldı ki gördüğünüz meyve bu sene boyunca meyve tutamadı, çiçek açamadı. Ama şimdi bakın Çiçek açıyor. Biz ilgilenemedik. Biz sularını yeteri kadar koyamadık. Bak. Baktık ki çok su tüketiyor. Altına e, leğen koyduk. Yani tepsi koyduk. Ama tepsi de bir yağmur yağdı. Tepsi de biraz fazla su doldu. Meyvelerini tutmaya başladı. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili dostlar, hobici arkadaşlar. Biz ne anlatıyorsak göstere göstere anlatıyoruz. Yaşadığımızı anlatıyoruz. Sorunlarınızı yine yorumlarınızla bize iletebilirsiniz, anlatabilirsiniz, telefonla sorabilirsiniz. Ama bizim bildiğimiz sorulara biz cevap veriyoruz. Ben bu konuda çok uzman değilim. Ben de öğrenciyim, ben de hobiciyim. Yani böyle aşağı yukarı bir yirmi yıldır bunlarla uğraşıyoruz. on beş yirmi yıldır bunlarla uğraşıyoruz ama yine de çok eksiklerimiz var. Şöyle yaptık olmadı, böyle yaptık şöyle oldu, şu neden oldu derken bayağı bir zaman geçirdik. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı, mesajlarınızı bekliyorum. Abone olursanız bize bizi sevindirirsiniz. Sorunlarımızı beraber bildiklerinizi bize anlatırsınız. Biz de bildiklerimizi size anlatırız derken yeşili hep beraber çoğaltırız. Sade limon, mandalina gibi değil. Orman ağaçları da dikme, dikmeliyiz sevgili dostlar. Orman ağaçları da çok önemli. Gördüğünüz gibi memleketimiz sel bölgesi. Hem sele faydası var, hem yağmur gelmesine faydası var. Barajlarımızın dolmasına faydası var hem de. Yani faydası bitmez. Yeşil, yeşil, yeşil. Betonlardan artık bayağı sıkıldı çoluğumuz, çocuğumuz, hepimiz. Hele bu pandemi döneminde çok fazla sıkıntılı günler yaşadık, evlerimize kapandık. İnşallah o da bitti. Bazı çocuklarımız diretiyor ben aşı olmam diye ama herkesin aşı olacağına inanıyorum. Biraz biraz kendi dediklerini şey yapıyorlar ama herkes doğrunun bir olduğunu anlayacak. Doğru bir tanedir. Başka doğru yok. Hürriyet var, anayasa var, kanunlarımız var. Herkes düşünmekte serbesttir. Ben diyorum ki aşı olmak gerekir. Ben de düşüncemde serbestim. Ama bu kadar profesörler, bu kadar Ya geçen gün bir haberde duydum. Biraz uzattım ama kusura bakmayın, zamanınızı alıyorum. Geçen gün haberlerde duydum. Devlet başkanları ölümsüzlüğe adım atmaya çalışıyor. Ölümsüzlüğü araştırıyor. Ya bu kadar da olmaz ya. <laughs> Evet, teknoloji çok arttı, çok genişledi, çok değişti. Kısa zamanda değişti ve hızla değişiyor, hızla. Bir gün bir günden so- bir gün yani bir gün değişenin değiştiğini görüyoruz. Ama ölüme de çare biraz, ne bileyim, bana biraz ters geliyor. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bizim çocukluğumuzda diyorlardı ki Amerika Ay'a çıkacak. Şimdi sıradan vatandaş Ay'a gitmeye başladı. Herkese hayırlı ve mutlu uzun ömürler diliyorum. Görüşmek üzere.